Herkese selamlar. Bu yeni videomda, kısa ve yeni videomda daha doğrusu, sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Jeremy Strong. Bu ismi bilenleriniz var mı bilmiyorum. Jeremy Strong. Film severler özellikle yeni dönem filmler için gayet ilginç isimlerden bir tanesi. 41 yaşında Amerikalı aktör. Kendisi, eşi daha doğrusu Danimarkalı olduğu için benim de yaşadığım Danimarka'ya sık sık gelip gidiyor. Çocukları da burada yaşıyor tabii ki. Kendisinin de bir ayağı burada. Amerika vatandaşları sadece 3 ay kalabiliyorlar Danimarka'da ve şu an vatandaşlığı yok. Ondan dolayı bir Amerikalı aktör olarak filmlerin dışında Danimarka'yı ziyaret edip çocuklarla zaman geçiriyor. Çocuklarından fırsat buldukça da benim de çalıştığım aileye gelip biraz kendisini yeniliyor diyelim. Onun dışında bugün o buradaydı. Ziyaret etti bizleri. Biraz da işte konuştuk falan. Yeni filmi olacak. Steven Spielberg'in yazdığı bir film var. O film için Amerika'ya geri dönecek. Onun dışında kendisiyle ilgili birkaç böyle bilgi vereyim dedim sizlere. Böyle ilginç olsun. Her zaman bir market videosu, her zaman bir yer videosu olmak yerine bu tarz farklılıklar daha iyi olacağını düşünüyorum. Ayrıca Jeremy'nin filmleri de var. Çok güzel filmleri var esasen. The Succession'da zaten top seviyeye ulaştığı bir film oldu. Oynadığı filmlerden bazıları Lincoln, The Judge, Zero Dark Thirty. Jeremy şöyle diyordu bir keresinde, buradaki insanların çok büyük mal varlığı olmamasına rağmen Amerika'daki yatları, katları, helikopterleri olan insanlar neticesinde bir aktör olduğu için etrafındaki şey yapan, yaşayan insanlar neticesinde o insanların daha mutlu olduğunu gördüm diyor. Ve ayrıca çocuğumu diyor kindergarten'a bıraktıktan sonra dikkat ettim de diyor çocuğum orada diyor ekmek pişiriyor diyor. Ormanda yürüyüşe çıkıyorlar diyor. Amerika'da diyor asla böyle bir şey yapamazsın, imkansız diyor. Düşünsenize adam buraya geliyor ve hayatın ne derece Amerika'da olmasına rağmen neticesinde bildiğiniz üzere Amerika büyük bir dünya, ona rağmen aradaki yaşam farkını adam bu şekilde betimliyor yani. Banyosu son derece küçük, ayağı bile zor kalkıyor. Eski bir Kopenhag'da bir evde yaşıyor. Dolayısıyla çok son derece mütevazı. İşte bugün de sürekli geliyor işte, geldi senede birkaç defa uğrar. Bu defasında dedim ki sizlerle böyle bir video paylaşayım. Bu videonun da dışında sizlere selam da söyledi tabii ki. Benim vesilemle onu da sizlerle paylaşıyorum.
Merhaba Turkey.
Super nice. Thank you very much. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım herkesin gönlünce güzel, sağlıklı bir yeni yıl olur. Yeni bir videoda görüşünceye dek lütfen kendinize iyi bakın. Kopenhag'dan sevgiler.